Bizim yer doldu. Niye öyle oldu?
Ben de intikam için gidiyorum da. Bazen psikopatlaşıyorlar.
Mavi ben miyim? Mavi benim.
Turuncu benim.
Tamam. Sağ tarafı iyiydi. Tamam orada dur. Köşede.
Oo.
Tamam dur orada, dur orada. <laughs>
Lan oğlum lan. Adam oo bir şey değil mi? Çok iyi, çok iyi. Aldık bu maçı.
Tamam. Prowler almadı.
Keşke maskeye giymeseydim.
La Prowler'ı mı aldın?
Yo.
Ha. Aa bize adam gelmiş.
Aynen. Kanka sana benziyor lan. Lan sana benziyor.
<laughs> Abi bu bana benziyor harbiden. Bu ne lan?
<chuckles> Sakal makal.
Tipe bak.
<chuckles>
Ya adamı yapmaya çalıştım böyle olmuyordu. Bunda güzel durmuş.
Sakal makal koymuş oğlum bu vampir ama değişik.
Direkt sağdan gel. Sağa doğru.
Lazım, loot lazım. Seri seri seri. Ben şunu bir emcikleyeyim geliyorum. Da ilk başta gelmiyordu galiba yer yok diye, değil mi? Doğru.
Geliyor. Bir tane geliyor.
Ha, geliyormuş.
Bak buraya çıkıyorum tepeye.
Şu an orada biraz.
Buradan silah alıyorum.
Hı hı.
Adam var bu arada şurada.
Şey, gold, şey gold'u mu?
Efendim?
Geliyorum kanka. Gold kutu var, onu mu alıyorsun?
Aha, gold kutuya gidiyorum sonra.
Şurada kanka.
Vuramıyorum.
Ben shotgun'la girebilirim işlerine de. 3 kişilerse sıkıntı ya. Ben gördüm, ben giriyorum bunlara.
Girme bence, kutuyu açıyorum. Kutuyu açıyorum.
Sen de bir yere. Tamam.
Revolver. Geldim.
Adamı almam lazım.
Düştü düştü.
Arkamızda bizim. Bizim adam sana geldi.
Bir dakika beni bloklama. Tamam gitti.
Ben yukarı çıkıyorum safe bir yere.
Bunları bitirip geliyorum.
Tamam, diğer adam öldü. Güzel. Bizim adam da öldü.
Diğerinin bir canını bıraktım, kaçtı o.
Var. O bana sıkıyor birisi yukarıdan bir yerden. Yapma yapma yapma.
Nerede?
Ya yukarıdan bir yerden sıkıyor. Var. Ben niye bitirirsin ki, değil mi?
Gördüm onu. Şimdi. Kaldırmaya gidiyor arkadaşını ya.
Manyaksın man.
Ben seni kaldırabiliyor muyum?
Gel bak.
Yani şey olmadan. Bir şey almıyoruz değil mi senin üstünden?
Aynen almıyor almıyor. Bak pingledim at.
Okay. Yakınmış, uzak değil. Ama alan... Oo. Kapanıyor mu? Şu an bekliyor mu alan? Bekliyor galiba. Bir daha işaretlesene. Nerede lan? Adam var.
Beni revive'lama hemen revive'layabilir misin? Var mı öyle bir şey? Gelmesi gerekiyor.
Lan oğlum. Nerede?
Helal hadi. Uf. Nerede o?
Başka yer seç.
Oo.
Başka yer seç.
Değişti kanka, seçemiyorum. Sadece orası. Aa, bir dakika, yanında da mı? Yok, sadece orası var. Helal lan oğlum, ne yapıyorsun lan? Adamlar oyunu sildi oyunu. Adamlar oyunu sildi. Aa Can.
<laughs> Sıkıntı yok. Kanka bana dedim. Bana revolver vermeyin.
Oyna kanka, ben çıkıyorum.
<laughs> Ama oy adamlar var.
Kaldırmayacaksan söyle ama. Lan oğlum beni kaldır lan artık vallahi bak. Ben de oynayayım biraz.
Azıcık da ben oynayayım. Adamlar var. Başka yer var mı? Sağda var mı? Bu tarafta. Orada fight var.
Ya gizli gizli yok, sadece orası var. Gizli gizli git kaldır beni ya. Vallahi bak üzüldüm şu an, ağlıyorum.
Okay.
Ben de para verdim oyuna.
<laughs> Azıcık da ben oynayayım.
Lan Battle Pass'e para verdim, beni de oynat.
Güzel oldu. Alan dışı değil değil mi o? Ne var burada? Bunlar niye koşuyor? Nerede la o yer? Nasıl kaldırılıyor?
Aa şurası koş. Koş koş koş.
F'e mi basıyorum?
Kanka Alt F4 bak çok iyi.
Kaldır artık götünün neyse.
Tamam.
<laughs> Götünün yağını yemeyecektim ya yanlışlıkla.
Ses duydum ama umarım adam değildir. Oha, çok uzun sürüyor.
Umarım adamdır da vurursun. Ne kadar sürüyor? Kaç saniye?
Bilmiyorum, saniye saymıyor. Çok uzun sürüyor.
Oo tamam tamam. Geri geldik. Kanka sen adam vur, ben biraz loot yapayım.
Tamam.
Kadına maske taktık. Önünü göremez oldu.
Gel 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 gel. AK'n var zaten.
Geliyorum geliyorum geliyorum. AKM var, AKM var.
Gösterdim bak.
Oo 3 kişiler. Tamam. Lan seni vurdum yanlışlıkla. 80 vurdum şuna. 80 daha vurdum.
Ay düştü. Düştü düştü düştü.
Helal helal helal. Yerde 80 daha vurdum. Hiç canım hiçbir şeyim yok ama olsun, geliyorum. Bunu öldür de kanka şeyini meyini alayım ya.
Öldürdüm onu.
Loot'unu alayım. Öldürdün mü? Nerede hatun?
Burada.
Güzel. Of of, tam aradığım lootlar var.
Diğerleri nereye gitti? Kaçtılar lan.
Kanka seni görünce kaçtılar yani, yanlış anlama da.
Reveal'dayız. Gördüm. Düştü. O da bende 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 bende. Bir canı var.
Tamam tamam tamam.
Emin birinin emin.
Tamam ben de eminim, dur. Gel buraya gel. Ne emdik be.
AK'si var bak mor, onu al.
Aldım aldım. Bir de shotgun'ı almam lazım hemen.
Tamam, şu bıçağın birini bana ver.
Ben iyiyim.
<laughs> Döner bıçaklarıyla.
Ben melek kasacağım ya, o yüzden <laughs> bana şey lazım.
Sniper oynamak istiyorsan bak moru var adamın.
Ebola virüsü olan birisi lazım. Yok yok, sniper istemiyorum. Ebola var mı Ebola? Eminim.
Bir çıkalım bakalım. Şunu başkası birisi atmış galiba. Şuraya bak. Bu hala durduğuna göre o gitti.
Bu AIDS'le Ebola'lı espriyi yapmadan duramıyorum ya.
Adam mı? Tabii.
Yok bilmiyorum kanka adam mı değil mi de. Ben birisine emmeye gidiyorum şu an.
Sen mi koşuyorsun? Yanımda biri var benim.
Senin yanında değilim ben. Geliyorum. Aa, intikam için gelmişlerdir. Bekle geliyorum.
Gelemez ki. Tekrar doğamıyor bunda.
Aa doğamıyor mu? O zaman tamam.
Yok. Ben rüzgar sesimi duyuyorum. Adam mı duyuyorum bak.
Bunu da emsem emmiyorum lan seni. Senin psikolojin bozuldu kanka o kadar fight'e girince. Normaldir.
Sen aşağıdan gez, ben yukarıdan sana <laughs> şey yapayım, info vereyim.
Tamam tamam.
Burada kimse yok. Geliyorum bu arada.
Ben kılıçlarla gireceğim.
Bizim bölgede kimse yok şu anda.
Kendimi göstereyim mi lan? Ha? Gelsinler mi üstümüze?
Bence gösterme. Dur ben emeyim.
O zaman şurada bir duralım ya.
Arka arkaya. Arka arkaya. Aynı anda.
Ha.
1, 2, 3.
Say.
Of.
<laughs> Bir tane daha var yanımda benim.
Seninki niye seksi erotik emiyor, benimki normal emiyor?
Bu ne? Bu niye boş?
Oğlum bunlar şey lan. Oğlum bunlar virüslü kadınlar işte. Bunlar köprü altı kadınları.
Allah yandık.
Emdirdin bize kimleri kimleri emdirdin.
Yok yok, o diğeri boş işte oradaki. Sol tarafta bak iki tane var Mele.
İnsan emelim oğlum, insan emelim. Bak ana sütü emmiş kız emelim.
Sol tarafta, sol tarafta. Gel sol tarafa. İki tane var bak turuncu. Neredesin lan?
Geliyorum geliyorum.
Bak biri burada. Biri de burada.
Ha, ben fullüm ya, ben fullüm.
Ha tamam o zaman. Ben emeyim.
Ben kılıçlarla gireceğim. İkimiz de biliyoruz mu aynı kişi? Ulan olsa ne güzel olur.
Aa bana iki stack. O ne lan? 3 kişi var burada. Parti yapıyorlar. Bunu geç.
Sıkıntı sıkıntı.
İlerideki ne emeyim? 3 olsun benimle o zaman.
Kanka gel bir de benimkini em istersen. <laughs>
Ama.
Ben çok iyi bir espriydi bence.
<laughs> Peki.
Ha? <laughs> O kadar emeyim emeyim.
Üçledim bu arada ben de. <laughs>
Tamam. Kanka, o kadar emin meraklı. Hani onu emeyim, bunu emeyim, şunu emeyim.
Yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere gidiyorsun. Map bitti. Map bitti.
Geleyim. Geliyorum.
Kaç armor'un var?
Bir.
Solda.
Bir de üstüne var şu an.
2 de bende var. Aa, basamıyorum ben.
Hadi yakalayalım bunları.
Çok sen yine de yakın fight'e girme de.
Aynen şurada kanka. Armor'ı kırıldı. Low. Düştü ama.
Düştü.
Güzel.
Diğeri şurada. Bak şurada, bak şurada.
Onun da armor'ı var. Onun da armor'ı kırıldı. Tamam güzel. Ben karşıya geçiyorum. Ah tam sniper'lık yer ha. Birisi koşturuyor sola doğru. 15.
Sen neredesin lan?
Şurada armor basıyor birisi.
Bitirdim onu.
Bunun arkasında kanka.
Onu bitir.
Öldü.
Şunun canı az bu arada.
Adam enforcer.
Şuradakinin.
Tamam. Yiyor. Düştü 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 düştü. Ben pushluyorum ona.
Aa, işlemiyor ya. Benim şeyim işlemiyor. Kanka biri.
Armor var. No.
Düştü.
Güzel. Arkadakini bitirmeye gidiyorum ben.
Koş.
Arkadakileri.
Koş. Vuruyorum vuruyorum işlemiyor. Vuruyorum vuruyorum işlemiyor. Çıkamaz zaten alandan da.
Bu karı kalktı ya. Bu karı bir yere. Evet, GG.
Aa lan yine mi bitti oyun? Bu ne?
Yine bir. Aynen.
GG.
GG. Kaşıdın bu el.
<laughs> Güzeldi. 10 kilim var. 11 kilim var benim.
3-6. Sen bu maç kanka tek başına oynadın zaten.
Ha, oğlum diyorum ya bak.
Adam kalmadı.
<laughs> Revolver vermeyeceksin bana.